Merhaba sayın seyirciler, Manisa Tarımın Sesi programına hoş geldiniz. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Güneş Kacar.
Ben Ziraat Mühendisi Ayça Merve Yerlikaya.
Bu hafta Hasan Türek Çiftliği'nden size sesleniyoruz. Konuklarımız e, bizim Hayvan Sağlığı Şube Müdürümüz e, Ali Gök ve e, Hasan Türek Çiftliği'nin e, müdürü Sayın Levent Bilici. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz müdürüm. E, o zaman hemen sorularımıza başlayalım zaman kaybetmeden.
Tabii ki.
E, müdürüm e, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ismim Ali Gök. Ee, şimdi yolda gelirken baktım takvime de tam yirmi altı yıl önce bugün yirmi beş Ocak tarihinde Ağrı ilinde göreve başlamışım. Veteriner sağlık teknisyeni olarak ee, yirmi altı yıldır hizmet veriyorum. Sonradan e, veteriner fakültesini bitirdim. Veteriner hekim oldum. Ee, sırasıyla Ağrı'da, Bilecik'te ve şimdi de Manisa İl Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. üç yılı aşkın süredir de hayvan sağlığı, yetiştiriciliği ve su ürünleri şube müdürlüğüne vekalet ediyorum. Şu anda şube müdürlüğü görevini yürütüyorum.
Teşekkür ederiz müdürüm. Ee, peki Manisa'nın e, hayvancılıktaki güncel durumu ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz biraz?
Tabii ki Manisa ili e, birçok kişinin de bildiği gibi hayvancılık potansiyeli açısından gerçekten e, çok güzel bir yerde. E, özellikle Manisa denilince aklımıza bir kanatlı varlığı geliyor. Kanatlı popülasyonu yönünden çok iyiyiz. Ee, öyle ki TÜİK verilerine göre etlik piliç yani broiler varlığında ülkede birinci sıradayız. Yine aynı şekilde hindi sayımızda da e, ülkede birinci sıradayız. Yumurtacı tavuk varlığımıza göre de Türkiye'nin üçüncüsü konumundayız. E, dolayısıyla kanatlı varlığı bakımından hakikaten çok önemli bir potansiyelimiz var. Aynı zamanda tabii ki büyükbaş e, hayvan bakımından da önemli bir yere sahibiz. Yaklaşık iki yüz elli bin civarında büyükbaş hayvanımız var. bir milyonu aşkın sayıda da küçükbaş hayvanımız var. Yani Manisa ili gerçekten hem e, hayvancılık konusunda gerçekten önemli bir potansiyeli, ilerleme de kat eden bir yapıya sahip. E, o nedenle yatırımcılarımız da biz bilhassa Manisa'ya yatırım yapmaları yönünden e, tavsiyede bulunuyoruz.
Peki müdürüm, e, ilimiz hayvan hastalıkları konusunda ne durumda ve ilimizde görülen hastalıklar nelerdir?
İlimiz hayvan hastalıkları konusunda gerçekten iyi bir noktada. E, çünkü bakanlığımızın gayretli hastalıklarla mücadele çalışmaları var. Gerçekten e, bu konuda tabii sahada çalışan özverili arkadaşlarımız var. Veteriner hekimlerimiz, veteriner sağlık teknisyenlerimiz, teknikerlerimiz, veteriner sağlık personellerimiz sahada bakanlığımızın öngörmüş olduğu programları gerçekten layıkıyla yerine getiriyorlar. Ondan dolayı e, birkaç mihrak dışında çok önemli bir hastalığımız yok çok şükür. Kısaca hastalıklardan bahsetmek gerekirse e, Levent Bey de meslektaşım, kıymetli veteriner hekim arkadaşımız, o da çok iyi bilir. E, şap hastalığı var mesela büyükbaş hayvanlarda. Bizim bakanlığımızın öncelikle böyle mücadele etmek istediği. Şap hastalığı e, genelde büyükbaş hayvanlarda çok görülür. Küçükbaş hayvanlarımızda da görülebilir. Genelde ağızda yaralar, işte ağızda epitelde döküntüler, yetiştiricilerimiz e, halk arasında tabak diye tabir ederler kimi zaman. Tırnak aralarında yaralar oluşturabilirler. Bulaş, bulaşıcı bir hastalık. Yani hayvandan hayvana yayılabilen bir hastalık. Küçüklerde, buzağlarda ölüme neden olur. Diğerlerinde ekonomik kayba neden olur.
Bu nedenle önemlidir. Biz de çok önemseriz bunu. Özellikle hayvan hareketleri noktasında şap aşısının olması konusunda mutlaka biz o konuda dikkat ediyoruz. Büyükbaş hayvanlara yılda iki kez aşılama yapılır bu yönde. Ee, onun dışında büyükbaş hayvanlarımızda L S D dediğimiz bir hastalık var. Bu da e, sanıyorum beş yıl önce falan ülkemize giren bir hastalık. Bu e, vektörler vasıtasıyla, bu e, uçucu, sokucu, emici böcekler dediğimiz bazı sivrisinekler vasıtasıyla yayılan bir hastalık. Nodüler egzantem deniyor. Halk arasında da yalancı sığır çiçeği olarak adlandırılıyor. Deri üzerine kabartılar e, şeklinde, nodüller şeklinde kendini belli ediyor. Bu da işte son e, sanıyorum dört yıl önce en son ilimizde görülmüştü. Çok şükür ki görmüyoruz. E, çünkü dediğim gibi gayretli aşılama çalışmaları neticesinde. Bahsedebileceğim başlıca hastalıklardan, küçük başlardan biraz bahsedeyim size. Koyun keçilerde veba hastalığı dediğimiz bir hastalık var. Bu e, öldürücü olabilen bir hastalık. Yaygın, e, daha doğrusu yaygın değil ama bulaşıcı karakterde, çok bulaşıcı karakterde bir hastalık. Bunu da iki bin on yılında e, bakanlığımızın öngördüğü bir aşılama programıyla başlayarak günden güne azalma eğilimi içerisinde. Hatta e, Dünya e, Veteriner Ofisi'nin de açıklamasına göre iki bin otuz yılında dünyadan da eradike edilmesi planlanan bir hastalık. E, burada da yine aşılama çalışmaları yürütülüyor. Biraz sonra da bahsederim ben size bundan ayrıntılı olarak. Bunun dışında e, koyun keçilerde mavi dil hastalığı var. Bu hastalıkta e, epeydir görülmüyor çok şükür ama e, gene vektörler vasıtasıyla bulaşıyor. Vektörler dediğimiz keneler, bit, pire, sivrisinekler gibi e, hayvanlar diyelim, e, insekler. Bunlarla vatandaşımızın mücadele etmesi gerekiyor ki önce bu e, bulaştırıcı etkenlerle mücadele etmesi gerekiyor ki bu hastalığın önüne geçebilelim. Şu an için başlıca söyleyebileceklerim bunlar.
Müdürüm, aşılama çalışmalarından da bahsettiniz. Bakanlığımızın e, e, hastalıklarla alakalı yaptığı çalışmalardan bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii ki bahsedelim. Ee, şimdi biraz önce dedim sahada arkadaşlarımız çok gayretli bir şekilde aşılama çalışmaları yürütüyorlar. Gerçekten bu konuda bizim e, tabii ki sizler de aynı şekilde hani bizim kurumumuzun içindeki mühendis arkadaşlarımız, su ürünleri, gıda mühendisi, ziraat mühendisi gibi veteriner hekim ve veteriner sağlık personeli arkadaşımız da bu Covid sürecinde hiç durmadılar. Gerçekten herkes e, canhıraş bir şekilde çalıştı. E, bunun da nedeni şuydu. E, tabii Covid pandemisi dünyaya birçok şey öğretti. Bunlardan bir tanesi de gıda arzının mümkün olduğu kadar fazla olması.
Evet, aynen öyle.
Çünkü insanlarımız, tüketicilerimiz panikle acaba gıda kalmayacak mı diye marketlere hücum ettiler.
Evet, herkes gıdaya yöneldi.
Biz de bu yönde tabii ki tarımsal ürün ve hayvansal ürünün mutlaka arzının olması için elimizden geleni yaptık. Tabii bunda da önemli bir nokta hastalıklarla mücadele. Çünkü hastalıklar yaygınlaşırsa işte burada görmüş olduğumuz gayet güzel hayvanlarımız var. Bu hayvanlardan süt elde edemezsek, elde et elde edemezsek o zaman e, gıda arzında sıkıntı yaşayacağız. Şimdi bu konuda bakanlığımızın yaptığı çalışmalar büyükbaş hayvanlarda yılda iki kez şap aşılaması yapılıyor. Yılda iki kez altı ay arayla, birisi ilkbaharda, birisi sonbaharda. E, brusella aşılaması var. Brusella aşılamasında üç altı aylık arası dişi hayvanlara, büyükbaş hayvanlara uygulanıyor. Aynı zamanda küçükbaş hayvanlarda da, damızlığa ayrılan hayvanlarda bu aşılar uygulanıyor. Brusella aşısının diğer aşılardan bir farklılığı var tabii. Diğer aşılar e, iğneyle enjeksiyon tarzında uygulanırken diğerleri konjüktival dediğimiz göze damlatma yoluyla uygulanıyor. E, bu tabii yetiştiricilerimize buna dikkat çekmek istiyorum. Brusella aşısı gerçekten çok önemli. Çünkü biraz önce belki çok ayrıntılı vermedik ama Brusella hastalığı hepinizin de bildiği gibi sütten, yoğurttan, peynirden insanlara bulaşabilen, hatta hayvancılık yapanlarda, veteriner hekimlerde sıklıkla görülebilen bir hastalık. Çünkü direkt temasla atık yavrulara falan temas ettiğinizde bulaşabiliyor. O nedenle yetiştiricilerimiz bunu mutlaka o dönemde yaptırması gerekiyor. üç altı aylık dönemde yapılması gerekiyor bu aşının ki ömür boyu bunun koruyuculuğu olsun. Ee, bunun dışında bahsedebileceğim, demin söylemiş olduğum koyun keçi vebası aşısı var. Koyun keçi vebası aşısı da gerçekten bizim sevdiğimiz, uygulamakta böyle hani e, alnımızın akıyla uyguladığımız bir aşı. Neden derseniz kuzuya bir kere uyguladığınız takdirde en az altı yedi yıl boyunca, yani bir küçükbaş hayvanın ekonomik ömrü boyunca koruyabilen bir aşı. E, burada da tabii yetiştiricilerimize gerçekten büyük iş düşüyor. Çünkü koyun keçiyi küpelerken aynı zamanda biz bu aşılarını da yapıyoruz hayvanların ve bir ömür boyunca bu hastalıklardan korunmuş oluyor hayvanlar. Bunun dışında mavi dil aşımız var. Bu e, tabii hastalık çıkan mihraklarda bu aşı yapılıyor. E, kedi ve köpeklerde kuduz aşılaması yapılıyor. E, bunun dışında bahsetmediğimiz sanıyorum kalmadı. Ama e, bir de özetle şöyle bir şey söyleyecek olursam. Şimdi bakanlığımızın uyguladığı programları bahsettiniz ya. Mesela diyelim ki herhangi bir yerde hastalık çıktı. E, işte atıyorum mesela şu an Yunus Emre'nin Osmancalı mahallesine yakın ya da Bağyolu mahallesindeyiz. Diyelim ki Bağyolu mahallesinde bulaşıcı bir hayvan hastalığı çıktı. O zaman derhal e, bizim ekiplerimiz, ilçe müdürlüğündeki veteriner hekim arkadaşlarımız bu hastalık ihbarını alır almaz en kısa zamanda yirmi dört saat içinde olay mahalline ulaşıyorlar. Gerekli incelemeyi yapıyorlar. E, epidemiyoloji ekiplerimiz var. Gerekli numuneleri alıyorlar. Daha sonra oraya bir kordon ve karantina tedbirleri uyguluyorlar. Artık o bölgeye üç kilometrelik bir alan, bir de üzerine yedi kilometrelik on kilometre çapında bir alan daha ve bu alana hayvan giriş çıkışı yasaklanıyor ki bu hastalığın önüne geçilebilsin diye. E, bu şekilde de e, hayvan hastalıklarıyla mücadele e, durumumuz var.
Teşekkür ederim.
E, tabii bakanlığımız hayvan hastalıklarıyla mücadele kapsamında çok yoğun çalışmalar gerçekleştiriyor müdürüm. Sizin de söylediğiniz gibi ama e, yetiştiricilerimize de düşen pek çok görev vardır diye düşünüyorum bu konuda. E, sizce bunlar nelerdir ve üreticilerimize bu konularda önerileriniz olur mu?
Kesinlikle yetiştiricilerimize düşen hem yasal hem de vicdani sorumluluklar var tabii ki. Çünkü e, bakanlığımız bu noktada birçok önlem alıyor, e, birçok işlem yapıyor. Bunun için bir sürü araç, personel, aşı gibi bir sürü giderleri, gider kalemleri var.
Hı hı.
E, bu kadar e, gayretli çalışmalar, bu kadar emeğin boşa gitmemesi için yetiştiricilerimize düşen en önemli görev bizim e, yaptığımız çalışmaları başarıya ulaştırmak, hayvanlarını zamanında aşılatmak, Şimdi bizim ilçe müdürlüğünden arkadaşlarımız genelde aşılama programında şöyle bir yöntem izliyorlar.
Hı hı.
Kendilerine göre haftalık bir program yapıyorlar. İşte diyelim ki pazartesi günü Bağyolu köyüne gelinecek, işte salı günü şu mahalleye gidilecek falan. Tabii ki muhtar, aza, köyün büyükleri ve yetiştiriciler genellikle bilgilendiriliyor. Ertesi gün hayvanlarınızı çıkarmayın deniliyor. Çünkü bakanlığımızın burada şöyle bir e, hedefi var. Örneğin Manisa ilinde iki yüz kırk beş bin tane sığır varsa biz şap aşılamasını iki yüz kırk beş bin sığıra da ulaşabilmek istiyoruz. Hatta buzağlarda iki kez rapelli aşılama dediğimiz iki kez aşılama yapabilmek istiyoruz. İşte burada işte muhtarlarımız, azalarımız, işte köyün imamı, işte kim olursa olsun mutlaka bir bilgilendirme yapmak durumunda. Hatta mümkün olduğunca bizim arkadaşlarımız S M S ile de yetiştiricilere bilgiler veriyorlar.
Hı hı.
İşte bu durumlarda yetiştiricilerimiz işte zeytin işi oluyor bazen. Tabii çok verimli topraklarda olduğumuz için bazen zeytin işi oluyor, bazen e, üzüm işi oluyor derken bazen e, yolunda gitmeyebiliyor aşılamalar.
Evet.
Burada yetiştiricilerimize önemli görevler düşüyor. Yetiştiricilerimiz burada mutlaka bizim e, bizle koordinasyon içinde bu işleri yapmaları lazım.
Hı hı. Tabii bir de yanlış inanışlar da vardır muhakkak bu aşılamalarla ilgili müdürüm.
Evet.
Onlarla ilgili söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Aynen. E, şimdi yetiştiricilerimiz aynı şekilde e, çok doğru yerinde bir tespit bu. Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor. E, diyelim ki arkadaşımız aşıya gidiyor. Yani ben de yıllarca işte sahada özellikle bu çevrede e, şu an biz Hasan Türek çiftliğindeyiz. E, bizim burayı da belki tanıtmayı unuttuk ama belki Levent Bey daha sonra takdim edecektir. Burası son derece profesyonel bir çiftliğimiz. Buralarda yıllarca ben de çalıştım sahada. Şöyle bir inanış var. Mesela ineğimi tohumlattım, ona aşı yapmayalım.
Hı hı.
İneğim gebe, buna aşı yapmayalım, yavru atar gibi bazı yanlış inanışlar var.
Evet.
E, yetiştiricilerimize zaten devletimizin şöyle bir imkanı var. Diyelim ki hayvan gebe. Şunu net bir şekilde ifade edelim. Bunu biz birçok uzmandan da dinledik, onlara da sorduk, araştırdık. Gebe hayvana aşı yapılmasının herhangi bir sakıncası yok.
Hı hı.
Gebeliğin son gününe kadar aşılarımız güvenle uygulanabilir. Ama şöyle bir sakıncası e, olabilir. Yetiştiricimizin hayvanı düzgün zapt altına alması lazım. Zapt rapt dediğimiz işlemi yapması lazım. Hayvanı biraz hareketsiz kılması lazım. Çünkü netice itibariyle hayvanın vücuduna bir iğne ile bir ilaç zerk ediyorsunuz.
Evet.
Ve tabii canı acıyor ve buna tepki gösteriyor. Gebe hayvan tıpkı insanlardaki gibi biraz daha dikkat edilmesi gereken hayvanlardır. Bu nedenle biraz daha e, iyi zaptı rapt altına alıp e, onlarda daha dikkatli uygulanması lazım. Bu şekilde yapılırsa problem yok. Diyelim ki problem oldu. Diyelim ki biz gebe bir hayvana aşı yaptık ve hayvan abort diye tabir ettiğimiz yavru attı. O zaman bizim şöyle bir uygulamamız var gene. Devletimiz Bakanlığımız bu konuda yetiştiricimizi mağdur etmiyor. E, bu gerekli numuneler alınıp enstitüye gönderiliyor. Eğer bu e, yavru atmasının aşı kaynaklı olduğu tespit edilirse buzağının bedeli hayvan sahibine zaten ödeniyor.
Hı hı.
Hatta şöyle de bir şey olabiliyor, e, söz açılmışken. Yani görüyorsunuz kocaman bir hayvan mesela. İşte iki cc bir ilaç yapıyorsunuz. Ne olur ki diyorsunuz mesela. Çok nadir. Yani yüz binde bir olan bir şey. Belki beş yüz, bir, beş yüz binde bir olan bir şey ama bazen ola ki anafilaktik şok dediğimiz tablo ortaya çıkıyor. Mesela insanlarda nasıl bir e, penisilin alerjisi ya da herhangi bir ilaca karşı aşırı duyarlılık oluşuyorsa hayvanlarda da bu tip şeyler var.
Hı hı.
Diyelim ki yaptık hayvana, aşıyı yaptık. Hayvan bugün içinde Allah korusun öldü. Hiçbirimiz istemiyoruz ama e, sonuçta bir mücadele çalışmasında bunu yapmak durumundayız. Diyelim ki hayvan öldü. O zaman yine bakanlığımız bu hayvanın kıymet takdirini yapıyor ve hayvanın bedelini yetiştiriciye ödüyor. O nedenle yetiştiricimiz de bu konuda bizlere güvenmesini rica ediyoruz. Yani bizim yaptığımız emekler, gayretler, sahada çalışan onca personel, onca araç, bunların bu emeklerin zayi olmaması için bu yanlış inanışlardan bir an önce vazgeçmeleri lazım diye düşünüyoruz.
Evet.
Evet, keza hayvanların e, sayılarının güncellenmesi ve hayvan hareketlerinin kayıt altına alınması da önemli değil mi müdürüm?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle aynen. Yani onu da bahsetmeden edemeyiz, haklısınız. Şimdi e, gördüğünüz gibi hayvanlarımızın kulaklarında küpeler var. Tabii bazı profesyonel çiftliklerimizde de çip, böyle kolye tarzında çipler de var ama e, şimdi bizim bakanlığımız e, koyun keçilerde ve sığırlarda, büyükbaş hayvanlarda küpeleme çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu epey zamandır artık başlattık. Özellikle büyükbaş hayvanlarda belki yirmi yılı geçmiştir bu süre ama küçükbaş hayvanlarda işte son on yıldır küpeleme çalışmaları var. Şimdi küpeleme neden önemli? Küpeleme şunun için önemli. Bir kere ülkemizde kaç tane hayvanımız var? Kaç tane küçükbaş hayvanımız var? Kaç tane büyükbaş hayvanımız var? Bunu bilmemiz lazım. Çünkü gelecek nesillerimize, e, gelecekte yapacağımız yatırımlara, hayvancılık politikalarına ışık tutabilmesi açısından biz hayvan sayımızı doğru olarak bir kere bilmemiz lazım.
Evet.
Bu bir. İkincisi, hayvanlarımızın her birinde olan küpe numarası sisteme kaydediliyor. Anne numarası kaydediliyor. Cinsiyeti, ırkı, bütün özellikleri kaydediliyor. Şimdi bu küpe numaraları aynı bizim T C kimlik numaralarımız gibi. Bir tane hayvanda bir tane var Türkiye'de ve dünyada. Çünkü ilk T R ile başlıyor Türkiye, sonra il kodu ve sonra bir e, sistem kodu var. Bu sistem kodu şu hayvanımızda bir e, küpe numarası sadece bu hayvanımızda var. Bu hayvanımıza yaptığımız herhangi bir aşıyı biz bu numara üzerinden kaydediyoruz. Bu hayvanımız buradan satın alınıp diyelim ki Uşak iline gittiyse sistem üzerinde bu hayvanı alıp yine biz Uşak iline sevk ediyoruz. Bu hayvanımıza herhangi bir ilaç uygulanmışsa işletme veteriner hekimimiz Levent Bey diyelim ki bir antibiyotik uyguladı. Bu küpe numarası üzerinden kaydediliyor. Hastalıklar, ölüm, düşüm, yavruları derken Bu sistemler bizim için gerçekten çok önemli. Burada da e, gene yetiştiricilerimize biz tavsiyede bulunuyoruz. Kesinlikle küpelemeyi ihmal etmeyelim. Küpeleme bizim için gerçekten önemli. Hani bu açıklamaları bilerek böyle ayrıntılı bir şekilde yapıyorum ki yetiştiricimiz bunun önemini hani
Tabii ki.
Evet.
sadece kulağında duran bir şey olarak görmesinler. Bunun üzerinden biz gerçekten e, çok sağlam politikalar üretmek, çok iyi projeler uygulamak durumundayız.
Evet müdürüm, çok teşekkür ederiz bilgilendirmeler için.
Rica ederim.
Son olarak tüketici pozisyonundaki izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz hususlar var mı?
Ben teşekkür ederim. Tabii tüketicilerimize e, şimdi Büyükbaş Hayvan Çiftliği'ndeyiz. Bura üzerinden bir e, mesaj vere, verecek olursak, şimdi e, bizler İl Müdürlüğü olarak, bakanlık olarak, e, işte veteriner hekim arkadaşlarımız olarak bizler gıda güvenliğine, hayvan sağlığına hizmet etmeye yönelik, aynı zamanda tabii brusella gibi hastalıklar, zoonoz hastalıklardan korunma açısından bizler elimizden geleni yapıyoruz. Bu doğrultuda da gayretli bir şekilde çalışıyoruz. E, tüketicilerimiz de tüketecekleri gıdalarda bunlara dikkat etmeleri lazım. Ee, özellikle mesela e, genelde kanatlı üzerinden bazı yanlış algılar oluşuyor insanımız üzerinde. Örneğin işte kanatlıda işte tavuk etinde hormon mu var, yumurtada antibiyotik mi var falan gibi.
Hı hı.
Bizim kontrolümüz altında olan hiçbir şeyde böyle bir kaygıya düşmesinler. Ama mesela sütler mandırada satılıyor. Mandırada satılan sütler güvenli sütler. Çünkü hastalıktan ari işletmelerden elde edilen, böyle işletmelerden elde edilen sütler güvenli sütlerdir. Ama mesela sokak sütü diye bir tabir var. Sokaklarda süt satışı zaten yasak. E, tüketicilerimizin bunlara rağbet göstermemesi gerekiyor. Yani birincisi hani içindeki içeriği süttür belki ama bir hastalık taşıyıp taşımadığını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Hı hı.
Bir hile yapılıp yapılmadığını ya da bir ilaç kalıntısı taşıyıp taşımadığını bilmiyoruz. Bu yönde bunu önerebiliriz. E, kanatlı konusunda da marketlerden e, paketlenmiş, son tüketim tarihi uygun ürünleri almalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Hani biraz işte e, köy yumurtası, köy sütü, işte ne bileyim bu tür şeyleri pek evet biraz revaçta ama hani çok fazla biz e, rağbet göstermemelerini rica ediyoruz bu tür şeylere.
Revaçta artık bunlar ama. Hı hı.
Bunları önerebilirim.
Teşekkür ederiz müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz müdürüm verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Levent Bey, yayınımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Levent Bilici, iki bin altı Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Ee, askerlik döneminden sonra üç yıl klinisyen hekimlik, daha sonra da çiftlik hekimliğine başladım ve iki bin on yediden itibaren Hasan Türek Çiftliği'nde işletme müdürü olarak görev yapmaktayım.
Hı hı. Peki Türek Çiftliği olarak kaç yıldır e, aktif hizmet veriyorsunuz?
on birinci yılı Hasan Türek Çiftliği'nin iki bin on yılında e, Avusturya'dan Fleckvieh ırkı üç yüz seksen beş hayvanla ithalatıyla başlayıp bugüne kadar gelmiş bir işletme.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on yılında ilk şeylerine başlamış.
Levent Bey, peki çiftliğin kapasitesi ne kadardır?
Şu anda altı yüz doksan sağmal, toplam bin altı yüz hayvanımız bulunmakta.
Hı E, hangi tür ve ırklar var peki yetiştiricilik yapılan?
Fleckvieh ve Brown Swiss iki ırkımız var. Bunların yüzde doksanı Fleckvieh, yüzde on kadarı da Brown Swiss.
İki ırk var. Hı hı. E, peki gördüğümüz kadarıyla mekanizasyonun gerçekten çok e, hakim olduğu bir işletme burası.
Evet.
E, ne tür sistemler var burada?
Burada iki, iki çeşit sağım sistemimiz var öncelikle. Bir tanesi rotary sistem, yirmi dört rotary sistem sağımhanemiz.
Hı hı.
dört adet de sağım robotumuz var. iki bin on dokuz yılında kapasitemiz, sağma kapasitemiz artmaya başladığından dolayı yeni bir sisteme geçiş yapmak zorunluluğu duyduk. Bunda araştırmalarımıza göre ve hayvanından daha iyi verim alabilmek için robot sistemi olduğunu karar verdik. Bu şekilde de dört adet robot temin ettik.
Hı hı. E, bu robotlar e, neler yapabiliyor Levent Bey?
Robotlar, aa, yani robot hayvan kendisi gönüllü sağıma giriyor robotlarda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Herhangi bir zorlama yok, herhangi bir şey yok. Hayvan gönüllü şekilde istediği kadar, istediği şekilde robota girip sütünü veriyor. Yemleme aynı zamanda robottan yapılıyor bir, bir kısmı. Bu da bir teşvik olarak görüyor hayvanda.
Evet.
Bunun dışında süt analizini kendisi yapıyor robot. Bütün analizleri yapıyor. Somatik hücreye bakıyor, toplam bakteriye bakıyor, mastı kendisi tespit edip hayvanı ayırıyor.
Hı hı.
Bu gibi işlemleri robot kendi başına yapmakta.
Burada hayvanların e, barındığı yerlerin temizliğiyle alakalı da çok güzel bir sistem var. Biz ona da dikkat ettik arkadaşlarla.
Evet. Evet. Bütün ahırlarımızda sıyıcı sistemi mevcut bizim. Sıyıcı sistemi olması zaten gübre hayvanlar için kötü bir seçenek.
Evet.
Çünkü topallık, ayak hastalıkları için birebir nedene, nedenlerden bir tanesi.
Hı hı, hı hı.
O yüzden sıyıcılarımız otomatik olarak sürekli çalışmakta.
Evet.
Aynı zamanda yem itme robotlarımız var. Bu da hayvanların önündeki yemi sürekli iterek kendi başına çıkıyor robot. Belirli saatlerde çıkıyor. Hayvanların önünde yemleri itiyor ve hayvanları yem yemeye teşvik ediyor.
E, peki hangi ürünler üretiliyor Hasan Türek Çiftliği'nde Levent Bey?
Hasan Türek Çiftliği'nde e, öncelikle mozzarella peyniri üretiliyor. Büyük bir üretim kısmı mozzarella peyniri. Daha sonra tereyağı, kaşar peyniri, ricotta ve nohut üretimi yapılmakta.
Hı hı.
Eğer müsaadeniz olursa ben de bir iki şey söylemek istiyorum çiftliğimiz hakkında.
Tabii müdürüm, buyurun.
Şimdi Hasan Türek çiftliğimiz dediğimiz gibi hastalıktan ari bir işletme. Bunun anlamı şudur. Tüberküloz ve brusella hastalıklarının olmadığı bir işletme anlamına geliyor. Ki e, zaten boyunlarında izlerini görürsünüz. Yakın zamanda test yapılmış.
Testlerimiz yapıldı.
Evet.
E, bu tüberküloz testi için. Tüberküloz da bildiğiniz gibi insanlara bulaşabilen bir hastalık. Kan alınıyor hayvanlardan belli zamanlarda brusella analizi için laboratuvarlara gönderiliyor. Buradaki hiçbir hayvanda brusella ya da tüberküloz hastalığı yok. Yani bu hayvanların sütlerinden aldığınız takdirde e, herhangi bir hastalık, yani bu hastalıklara yakalanma riskiniz yok. Tabii bunu işletme özelinde söylemiyorum. Bunu e, gene Hasan Türek çok profesyonel bir çiftliğimiz ama bizim Manisa ili genelinde yirmi üç tane hastalıktan ari işletmemiz var. Yine e, beş tane Avrupa Birliği onaylı süt e, çiftliğimiz var. E, şimdi bu çiftliğimizde bunlardan bir tanesi. Gerçekten Levent Bey ve ekibi gerçekten çok başarılı işler çıkarıyorlar buralarda.
E, bu şekilde hani çok fazla beş yüz tane bin tane hayvan olmasına gerek yok yetiştiricilerimizin. Yetiştiricilerimizden eğer ari işletme olmak isteyenler varsa ilçe müdürlüklerimize mutlaka bir uğrasınlar, bir ziyaret etsinler, gerekli bilgileri alsınlar. Mümkün olursa il müdürlüğümüzü ziyaret etsinler. Çünkü bizim hedeflerimizden birisi de il müdürlüğü olarak hastalıktan ari işletme sayımızı çıkarmak.
Yükseltmek. Evet.
Yani hastalıktan ari işletme sayısını yükseklere çıkarmak demek daha kaliteli süt üretimi yapmak, daha hastalıksız süt üretimi yapmak anlamına geliyor. Bu yönden de gerçekten iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ben e, programı çok önemsiyorum. Gerçekten bilmiyorum vaktimiz doldu mu dolmadı mı ama e, yaptığınız iş gerçekten çok kıymetli.
Hat olabilirsiniz müdürüm.
Gerek sizler Güneş Hanım, Merve Hanım, gerekse
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
kamera arkası e, ekibi, hepsine gerçekten teşekkür etmek lazım. E, neden bunu söyledim? Çünkü Covid pandemisi öncesi dönemde biz yetiştiricilerimizi aralıklarla işte Salihli'de, Akhisar'da, merkezde, değişik yerlerde topluyorduk.
Evet. Birebir temas halinde oluyorduk.
Birebir temas halindeydik. E, çeşitli eğitimler yapıyorduk. Bazen sivil toplum kuruluşlarımızla koordineli olarak yapıyorduk. Bazen üniversitelerden hocalarımızı çağırıyorduk. Ama şu anda tabii bu dönemde bu büyük bir risk olduğu için bu şekilde e, teknolojinin nimetlerinden faydalanarak yetiştiricilerimize bilgi vermek gerçekten çok önemli.
Bizi, evet.
O yüzden sizlere de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz müdürüm.
Sağ olun, teşekkür ederiz müdürüm. Levent Bey, tekrar dönecek olursak Türek Çiftliği'ne ihracat yapıyor muyuz?
İhracat yapıyoruz. iki bin yirmi yılında gıda işletmemiz, süt işletmemiz de Avrupa Birliği onayı aldı ve ihracat yapmaya başladık.
Hı hı. Ee, peki hangi ürünler bunlar?
Katar'a ihracat yaptık şimdiye kadar. Aa, mozzarella peyniri. Evet.
Mozzarella peyniriyle yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, peki Levent Bey, hayvancılık yapmayı düşünen izleyicilerimiz varsa, e, bizi izleyenler arasında onlara önerileriniz var mıdır?
Yani şu şekilde Türkiye tarım ve hayvancılık ülkesi aa, ve üretime devam etmeliyiz. Ayakta durabilmek için, dışarı bağımlı olmamak için üretime devam etmeliyiz.
Evet.
Çiftçilere önerim hiçbir şeyden yılmadan, sıkılmadan üretime devam etmeleri.
Evet, hayvancılık tabii zor bir sektör.
Evet.
Kolay değil canlıyla uğraşmak.
Kesinlikle.
Haklısınız. Ee, o zaman teşekkür ederiz bugünlük.
Teşekkür ederiz konuklarımıza. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz de hayvancılarımıza bir teşekkür edelim. Şimdi Levent Bey söyleyince gerçekten hayvancılık çok meşakkatli bir iştir.
Hı hı, tabii.
Evet.
Yani e, çok uğraş isteyen, böyle gerçekten özel hayatınızdan verme, e, vermeniz gereken bir iştir.
Evet.
Onlara da buradan teşekkür edelim. Bütün emekçilere, bütün e, tarımsal üretim yapan kişilere diyelim. Bizler de teşekkür ederiz. Umarız izlemişlerdir bizleri de.
İnşallah.
Bugün de bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz sayın seyirciler. Geçmiş bölümlerimizi Tarımın, Manisa Tarımın Sesi programı YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.